Heh, burnunu aç. Biraz daha aç. Aç. Tamam yok.
Faydası var mı?
Var var abi, o nefes alıyor yavaş yavaş. Şimdi gelecek kendine.
Tamam o gelir ya. İyi diğeri iyiydi ya. İkinci aldığım iyiydi. Onu nerede buldunuz? O da şeyde. Sorun da.
Biraz daha, biraz daha, biraz daha.
Bu bayağı etkilenmiş ya.
İkincisi tam dumanda kalmış da ikincisi yatağın altında kalmış. Dumandan az etkilenmiş. Açın biraz daha, biraz daha.
Bak kurtulmuş dedim. Vallahi kurtulmuş.
Çek istersen, yorulduysan sen.
Şimdi biraz alt katta mı oturuyor? Çünkü yok biraz binanın içinde duman
Alın Bey, iyi ki doğalgazı kapattınız.
Kapattınız mı doğalgazı?
Ben kapattım.
Tamam.
Ha?
Biraz ağızdan
Aç ağzını aç, ağzını aç. Ha.
Ha şey, e, hanımefendi siz gelin, size hemen bir şey yapsınlar. Ona göre şey yaparız.
Aç ağzını. Biraz daha yap. Tamam. Biraz daha ver istersen. Ver daha fazla. Aç aç aç. Aç aç. Böyle bir şey mi? Yok ya, şu an biraz kasları sert. Kasıldı yani.
Şey tamam mı?
Biraz burnunu aç. Biraz daha. Hah. Tamam.
Kıyamam ya.
Gözlerini kırpmaya başladı.
Tamam mı? Şey geldi kendine geldi. Geldi. Kıyamam. Kıyamam.
Geldi mi?
Geldi geldi.
Hadi.
Kıyamam. Kıyamam.
Hadi bakalım.
Yavaş yavaş hareket ediyor.
Tamam. Kıyamam.
Gelir gelir bir tane. Hadi oğlum.
Biraz daha. Bana ver. Tamam.
Ver, ver, ver. Sana biraz fazla versin. Harika.
O biraz hareketlenmeye başladı.
O tamam
Ona
Yok tamam geldi
alıyor. Şu an
tablet lazım.
kendine. Geldi geldi.
iyi iyi iyi. Şu an durumu çok iyi ya ilk duruma göre.
Şu an iyi tamam.
Hadi oğlum toparla biraz.
Sen mi tutuyorsun yoksa hareket mi edemiyor?
Yok yok hareket etmiyor.
Yok yok o şimdi
Evet.
Ha, edebiliyor.
biraz oksijen
Ama demin kupkuruydu yani şey kaslar gerilmişti.
yavaş biraz daha yavaş.
Abi yok. Burada ambulans herhalde hastaneye götürdü.
Gözlerin rengi değişti ya.
Abi.
Biraz kendine geliyor. Hareketlenmeye başladı.
Var var o şimdi ilk, ilk aldığı durumla şimdinin arasında çok fark var.
Gözlerindeki renk. Gözlerin rengi değişti.
Tamam mı Kadir abi bitti mi? Kadir abi.
Ambulans adaptaya gidiyor.
Hangi
Sahibi şey.
Baksınlar.
Şey.